Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower Defense Simulator oynayacağız. Hı. Yanımda da arkadaşım var. Arkadaşım Atlas var. Az sonra gelecek. O da şimdi videosuna giriş yapıyor. Bugün Roblox oynayacağız. Tower Defense Simulator oynayacağız. Ve şey, hatta şey yapacağız. Ama direkt böyle sade sade değil. Ne yap ne yapacağız? Bu arada bunu ben satın almadım. O seviye olunca verdiler. iki iki bin fiyatı olan, iki bin fiyat ve üstü olan şeyleri alamıyoruz. Yani iki iki binin altındaki şeyleri alabiliyoruz. Mesela bir bakalım. Bu dört yüz Robux. Dur arkadaşımı bir çağırayım. Bir yazayım chat'e. Yaptı mı giriş diye. Nerede Atlas? Ha, orada. Şu A F K duran. Hmm. Tamam, şey yapayım ben en iyisi. O açtıysa. Yok, daha açmamış. Ha, ses aç diyor. Açayım. Açtım.
Tamam. Gel kanka, bir güzel map olursa girelim kanka.
Ha kanka dur, daha şey yapmadık. Şeyleri takalım. Şimdi minigunner takamayacağım ben.
Aynen.
Askeri üs. Askeri üs de şey yapamayacağım.
Farm kaç paraydı, ben bir ona bakacağım.
Hmm.
Tamam, farm iki bin.
Mili
Farmı takacağım ben.
tamam. Militan iki binmiş. Kanka iki binin sadece iki binin, ha doğru, iki bin iki bin üstündekiydi sadece herhalde.
Takıyorum.
Değil mi?
Yok kanka, iki binin altında. iki bin altı.
Ha, tamam. O zaman ben Croc Boss'u alıyorum. Çiftliği de alıyorum. Militant takamayacağım.
Kanka Krokbos'u almak olsun mu?
Olsun.
Krokbos olsun.
O dört yüz Robux.
Tamam.
Ama biz almadık tabii.
Kanka hayır. Tamam.
Hmm, Medik alabilirim. Ha.
Ben Krokbos'u hemen aldım. Çanta aldım.
Hmm,
Ne alabilirim?
hmm, Paintballer alacağım.
Ha, ben de şuradan hemen bir e, ne alsam?
Paintballer yüz elli. Askeri üs alamıyorum ben.
Askeri al ben askeri alayım. E, bir de
Aa, ben de asker yok. Asker üç yüz elli.
ya da bir, bir tane de bir ice pilot'tan askerin yerine de tamam. Bence bu böyle iyi.
Bakayım ben de daha ne takabiliyorum. Keskin nişancı alayım mı kanka?
Kanka bence level'ları almak olsun mu?
Olsun ya.
Tamam kanka, o zaman ben de şeyi alıyorum. Tırtı alacağım.
Tamam.
Ben, ya ben askeri üs.
Tamam abi. Bence level var çok.
Ben militant alamıyorum ya, o kötü.
Tamam abi ben aldım. Gel kanka bir girelim.
Bir dakika. Ben ya ne taksam ya, çok şey. Kanka sen kovboy alabiliyorsun herhalde.
Obaya almak olursa alırım.
Al kanka, iki bin iki binin altındaysa al ya da etkinlikten aldıysan alabilirsin.
Etkinlikten aldım ben.
Tamam al al.
Alayım mı? Tamam.
Bir de dondurucu alayım ben.
Güzel güzel. Güzel güzel.
Ne oluyor lan? Dondurucu alayım ben.
Sen de kanka dondurmacıyı al hemen. Ben ona kanka dondurmacı diyorum. Gel kanka Crossroads, Crossroads. Bu iyi mi?
Kanka çok kasıyor ben de oyun ya. Bugün internet yavaş bizim.
Gel kanka.
Neredesin?
Gel gel. Buradayım buradayım. Acil hemen gel. Hemen.
O ne? Kanka sıra sıra söyle sıra.
Gelsin.
Ha tamam gördüm.
Birinci sıradayım. Ama adam girdi, adam girdi.
Boş.
Adam girdi. Çık çık çık. Adam girdi.
Kanka parti oluşturak.
Adamlarla girmeyelim.
Parti oluşturak.
Parti aynen. Parti. Parti.
Dur ben oluştururum.
Hemen kanka. Ben oluşturdum. Ben oluşturdum.
Tamam tamam tamam.
E, attım kanka ben sana.
Tamam.
Tamam. Gel kanka. Bekle onunla onunla.
Şimdi bir tane map'e girmemiz gerekiyor.
Kanka e, güzel bir map bekleyelim bence. Öyle bir girelim.
Rocket Arena'ya sakın girmek çok kötü o.
Buraları
Oynamıştık bir kere biz Muhammed.
aynen. O kötü.
Ee, Spring ha o da çok kötü. Hı,
O kötü kanka. Kanka Fungi Stand'a girmeyelim. O çok kötü.
bence de. Crystal Cave'de de girmek. Oğlum neye gireceğiz biz?
Adam öğret, öğret.
Bekle, bekleyeceğiz.
Bekleyiz o zaman. Bir birazcık bekleyelim.
Kanka Spring Revo ha o kötü. Unuttum.
Kanka buraları bence kesmeyelim. Boş ver kanka.
Ya kanka ha ma, ma kanka Mar Marshland'e sakın girme. O o çok kötü.
Aynen ya.
Hep aynı şeyler çıkıyor. Kanka Nether girelim mi?
Nether da kötü aslında. Nether'a ben bir kere girmiştim de o da kötüydü. Bana nedense kötü geldi. Aa Harbor. Harbor var.
Ha, Harbor çok iyi ama kısa.
Ben giriyorum kanka. Aynen.
Adam adam
Kanka ama Duo yazsaydık keşke. Duo yazsaydık ya. Duo. Çık çık çık. Çık çık.
çıkamıyorum.
Çık.
Ha çıktım. Ha sanırım parti de bitti.
Gir gir gir. Gir gir. Gir gir kanka.
Ha, parti bitti. Do do do. Hı, do.
Tamam ya, teleportlandık. Kanka sen ilk başta kovboy koyabilirsin değil mi?
Evet.
Çünkü ben Croc koyacağım. Belki de hemen koyabilirim.
Bekle kanka. Kanka oğlum kanka.
Anne, video çekiyorum da boss yapmış.
Molten ver kanka, Molten ver.
Aynen Molten. Kanka sen tut ilk başta.
Bir Molten'da deneyelim. Ee, eğer ki bu videoya bir e, otuz görüntülenme falan gelirse de e, falan da deneriz.
Kanka ben her iki kanka ben her iki like'da yeni bölüm çekiyorum.
Ama bir
Yani yeni video çekiyorum.
aynen aynen.
Her iki like'da yeni video.
Ben de öyle yapayım.
Hatta ek, hatta bazı videoların başına da yazıyorum.
Videoyu
Yani videonun giriş kısmına. Alabilir miyiz?
evet, tamam. Alırız alırız. Geçecek kanka. Kanka geçecek kalacak. Alacak bizim kadarıyla.
Eh, tamam aldık. Alıyor, koyuyorum ben Krokos'u.
Evet, koy koy. Buraya koy kanka.
Çok geç. Ama harbi ya çok kötü yere koydum.
İyi iyi kanka. İyi. Ya boş ver kanka. Kötü yere koysan satma.
Tamam, satma. Hatta ben bunu yükselteyim. Engelli etkin ve sekiz yüze beklersem gardiyanları da açabiliyorum.
Hem
Ya da farm mı yapayım? Defne gel buraya. Tamam. Kanka ben bir, bir iki tane farm koyacağım. Tamam ya al. Birkaç ve böyle dayanırız. Kanka bir de ben
bunu sekiz yüzlü ver bırak. Bunu sekiz yüzlü ver kanka. sekiz yüz yap bırak.
kanka ben dondurma adamı koyayım mı? Tamam.
Ha, koy koy.
Tamam al.
Kanka buraya koy.
Kanka yükselttim. Gardiyanlar geliyor.
Yok.
Gardiyanlar geliyor. Tun durun durun dum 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 tun turun dum.
Ben militantı koydum kanka.
Kanka militant iki bin lira. Bin para.
Ne militant mı?
Ha.
Militant iki bin lira aynen.
Kalk. E kanka iki bin, iki bin altındaki dememiş miydik?
Ve he, doğru. Ha, doğru la.
Kanka sat onu, sat sat.
Ama kanka iki bin de sayılır. iki bin de sayılır bence.
Kanka yok ki hile yapmayak ya, sat sat. Hile yapma.
Aynen ya satan.
Dondurma adamı buraya koyuyorum. İki tane gelsin gardiyanlar. İkili ikili.
Bu arada Badlands iki geldi arkadaşlar. Ee, oyuna şey geldi.
Aynen. Daha kovboy ben açamadım ama.
Badlands vardı da Badlands iki e, geldi ama kanka ben Badlands'te e, benim bir tane arkadaşım var. Onun arkadaşıyla falan girdik. üç yüz level falan da adamlar. Benden fazlalar. Öyle alabildim.
Ben de yeni aç.
Yoksa alamazdım.
Ben de Krokbos yeni açtım. Kanka sen de mi Krokbos aldın?
Aynen.
Tamam iyi.
Ben kanka tarıt koyacağım ileride.
Koy koy. Kalk. Ha doğru, tarıt seviyeyle alıyordu.
Seviyeyle kanka seviyeyle alınanlar olsun dedin ya, ben de o yüzden aldım. Yoksa almam.
Aynen. Öyle dedim. Ben bir tane Krokbos'u fullleyeceğim. Nasıl görünüyor merak ettim. Adam bildiğin tüfek çekiyor. Bir de arkadaşlar. Kanka bir de ben kanka ö, ö, konuşmayı unuttum. Boşver. Bir de, bir de arkadaşlar arkadaşımın kanalına da abone olmayı unutmayın. İ-, ismini ben açıklamalarda bırakırım. Kral altmış dört diye. Ama yine bırakırım ben. Bu arada ben bunu pompalı sandım. Normalde taramalıymış. Silahları ben çok bilmiyorum aslında. Üf, gardiyanlara bak.
Kanka ben bir dört bin bekliyorum. Hemen kanka tarıtı koyacağım ben direkt.
Tarıt dört bin mi?
Aynen kanka dört bin.
Ha.
Koydum kanka.
Tamam, iyi.
Ben şu Krokbos'u fulllemek istiyorum.
Ben kanka bir tane ağacımı binlik yaptım. Yani bir tane farmım. Ben ona ağaç diyorum. Bazen farm diyorum. Bazen de ağaç. Bazen de çiftlik diyorum.
Ben beş yüz ben beş yüz yapıp bırakacağım. Tamam. Hepsini beş yüzlük yaptım. Koymuşsun tarıtı.
Ben, ben tarıtı neredeyse e, bir beş bin falan istiyor upgrade'i. Upgrade'i beş bin istediği için beş bini bekleyeceğim şimdi. Şunu da yükselteyim.
Tamam.
Tamam, beş bini bekleyeyim. Şunu da yükselteyim, öyle bekleyeyim.
Krokboslar bayağı iyi ya.
Alırız alırız. Oy verme. Oy verme. Koymasaydın keşke. Bak kanka aldık.
Aldık ya.
Yaptım kanka.
Üf. Kanka bir fulllemeyi denesene.
beş binlik yaptım kanka.
Fulllemeyi denesene tarıtı.
Tarıtın kanka fullemesi bir yirmi falan istiyor.
Olsun. Yapamaz mısın? Son wave'lere doğru belki yaparsın. Ama seni gardiyanları buradan sıkıyor. Po po po. Hala dokuz bin yok. Bu arada sanırım Krokbos'u fullleyince arabalar falan da geliyor diye biliyorum. Ha yok, gelmiyormuş. Tam fullledim ben bir tane Krokbos'u. Benim gardiyanlar artık hem hem canı elli hem de e, iki vuruyor. Kaç salise? sıfır nokta iki salisede. Alanları da bayağı fazla. Buradan bile sıkabilirler. Bakın. Kanka sen de konuşsana biraz.
Yok kanka, daha demin oda baskını yedim de.
Ha. O da baskını yemek çok kötü bir şey.
Aynen.
Molten da kolay değil.
Maçımız var kanka zaten.
Aa, geliyor.
Kanka e, Fener'le maçı, maçımız var biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum. Ben,
İnşallah da yeneriz kanka.
kanka e, a- izleyiciler nasıl Beşiktaşlı mısın Fenerbahçeli misin diye nereden bilecekler?
Aynen o da.
Beşik inşallah.
Ha, Fenerbahçelileri yeneriz ya.
Hı. Ben takım çok tutmuyorum ama ben Beşiktaş'ı destekliyorum.
Bir tane şeyimi sattım. Oraya koydum ama yine de sattım. Canım sıkıldı.
Ben neredeyse bir şey koymadım. Full sen koydun. Şu mediyi full, fullleyeceğim ben. Kanka gardiyanlara bak. Üf. Ordu gibiler. Ne yapıyorsun kanka?
Yapma kanka o şeyi yapma.
Neyi?
Kanka anladın sen.
Ha tamam tamam anladım. Kanka sen de şeyleri fullesene.
Video çekiyoruz kanka.
Croc Kanka Croc fullesene.
Para yok ki.
Adam ikinci tareti koydu ya. Kanka taret kaç vuruyor şu an? Üçüncü seviyede.
Üçüncü seviyede mi?
Ha.
Kanka e, on üç vuruyor şu an.
Kaç salisede?
E, kanka şu an sıfır yani kanka bak şu an biz onu üç yüz yetmiş beş milisaat yani salise diyelim.
Tamam.
Şu an kanka iki yüz salise.
İyidir. Oğlum ölüyoruz. Biraz daha kro... Kanka sen istersen buraya Croc koy yoksa ben koyacağım. Tamam koydum ben. Ölüyoruz. Gardiyanlar tutuyor bayağı. Bir de kovboylar. Bir de kanka nedense ben benim çektiğim videolarda iki ikili yani başkasıyla çektiğim videolar daha fazla izlenip daha fazla like alıyor nedense.
Benimkisi kanka hiç konuşmadığım videolar nedense like oldu bir kere. Bir tane videoda konuşmamıştım, o iyi oldu.
Aa kanka sadece dört tane Krokboş boss yerleştiriliyormuş.
Aynen o da var.
O kötü. E ben ne koyacağım? Medik mi koyayım full?
Medik koyabilirsin kanka, sıkıntı yok.
Aynen ama fulllemek lazım. Fulllemeden bir işe yaramıyor.
Kanka bir tane daha şuraya dondurucu koysam, bir tane daha buraya.
Hı, tamam.
Zıpladığım yere.
Fullleyeyim. Ama para yok. Kanka turret'ı şu an fullledin mi?
Kanka fullemedim ama fullerim. Fulleyeceğim abi ya.
Her yere medik.
Fullledim.
Bakayım. Hangisi? Bu sanırım.
Ben kanka aynen o.
Baya güzel bu arada. Silah minigun, minigunner'ları şey.
Şu an kanka kaç vuruyor söyleyeyim mi? Şu an yirmi beş vuruyor.
Kaç? Salisere üf bayağı iyi.
Kanka ama e, iki yüz salisede yirmi beş vuruyor.
Bayağı iyi. Ranger'dan iyi değil ama bence.
Ranger'la bence aynı.
Ama bence
Ama kanka Minigunner'dan da daha iyi olduğu belli yani bariz.
aynen mi- minigunner daha iyi.
Yok kanka bence Minigunner'dan daha iyi bu.
Bana aslında doğru lan, bu daha iyi. Ben çünkü hiç turret kullanmadım. Her like bana bir mod. Her like bana bir şey moral. Neden ben hep medik basıyorum acaba? Ben gidiyorum. Aşağıya atlayacağım.
Hayır atlama.
Atladım.
Gidip atladın.
Neyse. Geri geleceğim. Geldim. Yok gelmedim hala. Hah geldim. Sorting and strike. Bir tane daha dondurma adam koydum, fullledim. Kanka farmları satabiliriz artık. Ben
Muhammed aradı da bir. Bekle Muhammed aradı.
ben satıyorum farmları.
Muhammed mi geldi?
Aynen Muhammed geldi.
Ha.
Ne yap?
Biz video çekiyoruz şu an.
Aynen.
Neyde?
Tower Defense Simulator'da.
Gardafası.
Ne videosu?
Ya, Atlas anlatsın.
Ya kanka iki bin iki bin paranın altındaki kulelerle e, Molten'da kazanmak.
Evet.
Minigunner kullanıyorsunuz mu?
Yok.
Hayır, minigunner'ı kullanamıyoruz.
Yok.
Ama kanka level'lı şeyler de var. Level'lı ku- kuleler de var. Onları da kullanabiliyoruz.
Tamam, Molten
Bir de
Kolay ki.
geldi.
kanka etkinlikten çıkanlar. Etkinlikten verilenleri kullanabiliyoruz. O kadar.
Kolay. Çok kolay.
Kanka. Oğlum baksana, bildiğin şey var. Bu, burada bildiğin ordu var, ordu. Bir de belki bir dahakine daha da zorunu çekebiliriz. Etkinlikten gelen ve seviyeden gelen şeyleri de almayabiliriz belki ileride. Lan ben niye medik basmıyorum? Bir daha medik. E alamıyoruz biz.
Bu videoda.
Biz alırız.
Videoda konuşmuyorsunuz mu?
Konuşuyoruz.
Aynen konuşuruz.
<laughs> Bir tane daha dondurma adam koydum. Paintballer koyacağım. Paintballer. Hiçbir işe yaramıyor ama.
Hı, o kolay ki.
Mehmet belki sana göre kolay, kolay bir video zevkimizi de bozma. Belki ileride daha da zorunu çekeriz. E kanka ölüyoruz. Ölüyoruz biz.
Ne?
Kanka sana demedim. Atlas'a dedim. Atlas ölüyoruz biz.
otuz ver. Ha.
Ne, ne alt yiyeceğiz?
Niye?
Molten
Ha dur dur. Şey yirmi üç mü ne? Değil. Acıkırsam acıkmazsam harcamam.
üç bin canı kaldı. Alırız alırız.
İnşallah.
He he.
Patates oluyoruz.
Bitti mi?
Bitmek üzere.
Yeniliyorsunuz mu?
Birazcık.
Hangi wave?
kırk.
Kanka bir şeyler koy. Sat kanka şuradan bir şeyleri.
Koyuyorum. Satıyorum işte. Tamam ya. Öldük.
Sizde komutan yok değil mi?
Tek.
Komutan da alınabilir belki.
Aynen.
Yok yok. Komutan üç bin beş yüz. Öldük ki.
Ha, hayır.
Öldük abi.
Oyunda koyma parası değil mi?
Yok.
Satın alma parası mı?
Evet.
Hayır ya.
He.
Aynen. Ama kanka boss'un canı on bir bin kaldı.
Aynen. Neyse videonun sonuna gerek artık.
Aynen. Videoyu kapatalım.
Ben kanka mikrofonları kapatak ki rahatsız etmeyek birbirimizi.
Hmm. Muhammed sen de kapat.
Şimdi Muhammed kapatmaz. Ben en iyisi aramayı kapatayım. E niye siyah ekran? Ne? Neyse. Ben yine videonun sonuna geleyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıda video like atıp kanalımıza abone ol olmayı unutmayın. Bir sonraki video için görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.